Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu hayat kurtaran bilgilerden olacak arkadaşlar. Bugünkü konum şöyle veya şöyle söyleyeyim. Bu zamanlardan sonra böyle bilmeniz gereken çok püf noktalarla alakalı bilgiler vermeye de çalışacağım. İlk olarak bugünkü konum şu olacak arkadaşlar. Yolda giderken aracınızın freni patladı. Yani fren boşaldı. Belli bir hızla gidiyorsunuz. Aracı frensiz nasıl durdurursunuz? Şimdi ilk olarak hemen el frenini çekerim durur gibi söylemler, yorum yapanlar olacaktır. 100, 120, 130, 140 kilometre hızla giderken el freninizi çekmek aracı kesinlikle durdurmaz. Aracın kaymasına, aracın taklalar atmasına kadar sebebiyet verebilir. Onun dışında arkanızdan gelen araç ya da yanınızdan geçen araçları tehlikeye atarsınız arkadaşlar. Bu sebeple el freni çekmeden, yani en azından el freni çekeceğiz ama hızımızı 30'lara 40'lara düşürdükten sonra el frenini çekmemiz gerekmektedir. Şimdi aracınızda el frenini kullanmayacaksınız. Yani araçta bir el freni var. Bir de ayak freni var. Ayak frenini kullanmayacaksınız. El frenini kullanmayacaksınız. 120, 130, 140 kilometre giden aracı nasıl durdurursunuz? Bu konuda devreye giren sisteme motor freni denir arkadaşlar. Nedir bu motor freni? Aracınız 5. viteste gidiyorsunuz. Aracınızın hız sınırı, hızı 120 varsayıyoruz. 5. viteste gidiyorsunuz. Birden debriyaja basıp aracınızı hemen 4. vitese aldınız. Hemen debriyajı bırakıyorsunuz. Ne olacak? Aracınız birden böyle bir motora yüke binecek. Birden kendini kısacak. Kıstığı zaman 120 ile gittiğinizde hız sınırınız yavaş 110, 190, yani o sınırlara inecektir. Birden aracı 4. vitese çektiğinizde. Biraz daha böyle gittiğinizde direkt aracınızı hemen 3. vitese alıyorsunuz. Hemen debriyajı bırakıyorsunuz 3. vitese aldıktan sonra. Ne olacak? Bu sefer 90-100 olan sınırınız 80'e 70'e inecek. Hemen peşine aracınızı böyle 70'lere 60'lara indiğinde direkt ikinci vitese alacaksınız. Ne olacak? Aracınız bu sefer daha da kısacak kendini. 60-50 derken en son aracınız 40'lara geldiğinde yine tekrardan aracınızı birinci vitese alacaksınız ve aracınız kompresöre binecek ve hız sınırınız 30'lara düşecektir. 30'lara düştükten sonra müsait bir yerde yavaşça el frenini yavaşça çekip aracı durdurabilirsiniz arkadaşlar.
El freni kullanmadan, ayak freni kullanmadan bu şekilde aracınızı durdurabilir. Çok büyük kazaların önüne geçebilir. Allah korusun herhangi bir can kaybının veya mal kaybının önüne bu şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar. Aracınızda ayak fren, normal fren boşaldığında, yani normal fren tutmadığında bu şekilde motor freni ile aracınızı durdurabilirsiniz arkadaşlar. En sizin için sağlıklı yöntem budur. Yalnız bu yöntemin şeyi, yani direkt önünüze bir şey çıktı, fren tutmuyor, hemen motor freni gibi bir durum tabii ki söz konusu değil. Belli bir mesafe olması lazım. Yani yolunuz açık, hızınız var, fren yok. Bu durumda yapmanız gereken şey motor frenidir. Yani ben böyle yavaş yavaş anlattım. Sizin yapacağınız şey, hemen 5'te gidiyorsunuz 120, hemen 4'e aldınız. Aracınız bir yavaşladı. Hemen 3'e, 2'ye, 1'e hemen hızlı hızlı böyle vites düşümlerini yaparak aracınızı yavaşlatacaksınız. En yavaş indiğinde de el frenini çekerek aracınızı müsait bir yerde durdurup bir çekici ya da servis çağırarak bu frenle ilgili sorunu çözmeniz gerekmektedir. Fren boşalması kimsenin başına gelmesini istemeyeceği bir durumdur ama herkesin başına gelebilir. Bu bilgileri bilmeniz sizin için faydalı olacaktır. Zararı olmayacak bir bilgidir. Bu konuda ya da herhangi bir konuda yine sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Bu tarz bilgileri bundan sonra paylaşmaya çalışacağım. Umarım faydası olur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.